Bir gün bir hobici akvaryumuna ahtapot koymaya karar verir. Ne olabilir ki? Sessiz, akıllı bir canlı. Balıklardan daha ilginç. Ama işte orada başlıyor asıl mesele. Ahtapotlar sıradan canlılar değildir. Zekalarıyla ünlüdürler ama aynı zamanda mükemmel kaçış ustalarıdır. Bir kapakta milim boşluk varsa çıkarlar. Bir borudan geçebilecek gibi ise geçerler. Üstelik çoğu türün ömrü sadece 1 ila 2 yıldır. Yani bağ kurduğunuzda veda etmeye de hazırlanmalısınız. Peki hiç mi beslenemez? Bazı türler, özellikle California iki benekli ahtapotu, Bimaculoides, doğru koşullarda evde bakılabiliyor. Ama dikkat! Soğuk su, canlı yem, dev filtreleme ve kalın kapak şart. Son olarak, ülkemizde bu türlerin ithalatı ve satışı yasal olmayabilir. Yani mümkün mü? Evet. Ama mantıklı mı? İşte onu sen karar ver. Akvaryumda ahtapot. Gerçekten büyüleyici ama ciddi bir sorumluluk.